İsmim Celal. Ben burada esnafım. Yaklaşık 3 aydır doğalgazdan dolayı yol çalışması yapılıyor burada. Yapıldı. Yapıldıktan sonra yetkililer sadece geçici çözüm, sadece toprak döküyorlar. Bu hem yağmurda çamur oluyor. Normal kuru havada da bizim ürünlerimiz toz toprak içerisinde. Ne aracımız kaldı, ne gıda maddemiz kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Günde yaklaşık 4-5 defa biz kendi imkanlarımızla sulama yapıyoruz. Fakat bura kesinlikle bir çözüm değil.
Kadir Bey.
Yani belediyemizden bir an önce bizim bu sorunumuza çözüm bulmasını istiyoruz. Biz esnaf olarak üzerimize gelen ne varsa yaparız fakat bir an önce en kısa sürede bunun yapılması lazım.
Belediyeler zaten her gün gelip toprak töküyorlar. Daha ne çözüm bulacaklar? Adamlar iyice öldürüyorlar bizi.
Yetkililere buradan ne söylemek istersiniz Ahmet dayı?
Ne diyeceğiz biz? Belediye başkanı ne yapması lazım bunlar. Getiriyor o pis toprağı sepiler buraya, hep de toz oluyor.
Adım Orhan İkinci, Keban Yukarı Çarşı'da esnafım. Bu doğal gaz çalışmasından dolayı bu kazdılar buraları, daha yapmadılar. Dükkanlarımız toz toprak içerisinde kaldı. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Daha sebzemiz, meyvemiz hiç satamıyoruz. Olduğu gibi toz toprak içerisinde. Dükkanlarımız yine aynı şekilde. Yetkililerle söylediğimiz halde yapılmıyor burası.
Hocam bak işte görüyorsun buradaki tozları, toz pisliği, dükkanların içindeki tozu artık buraya bir çare. Yani en azından hiçbir şey yapılmayacaksa buraya bir sıcak asfalt. Ha dükkanların içine bakın. Ha? Şu şeylere bakın. Allah seversen bak buradaki tozlara bakın. Artık müşteriye karşı biz de rezil olduk.
Ha. Gel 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 gel.
Kendimiz de rezil, üstümüz başımız toz toprak içinde. Artık buna bir önlem alınması lazım. Yani ilgililere diyeceğimiz budur.
Buna bir çare bulun. Bu dumanda eşyalarımız hep telef oldu. Dumanda duramıyor. Bir dakika bir gün önce burayı bir bütün bir şeyler çekin.
Ben Ömer Taş, Keban'da esnafım. Şu an gördüğünüz şekil bu toz yüzünden bütün eşyalarımız ikinci şeye gelmiş. Hep toz içinde millet malımızı da almıyor. Yani çok büyük bir zararımız var. Yani bunu yetkililere bir önce halletmesini rica ederiz.
Şimdi bu duvar çektiler ama bu gitmeden ama bir de bu şey çektiler buraya. Kuyu döktüler, o vatandaşı rahatsız ediyor. Buna bir çözüm bulunması lazım yani.
Kimin o?
Belediye mutlaka buna ya yerine hani taş yapacak veyahut da her gün yıkıyorlar bütün esnaf ama maalesef arabalar, evlerimiz batıyor yani burada.